Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle poğaça yapıyorum. Bir bardak ılık suyumu alıyorum. Bir paket mayamı alıyorum, yaş mayamı çırpıyorum. Mayamı erittim. Bir kaşık toz şeker ilave yapıyorum. beş dakika bekletiyorum. Mayamla suyum, şekerim beş dakika bekledi. Bir bardak ılık su, süt ilave yapıyorum. Sütümü ilave yaptım. Bir bardak da yoğurt ilave yapıyorum. Tuz ilave yapıyorum. Karıştırıyorum. Bir bardak da yağ ilave yapıyorum. Yumurtam var. Yumurtamı da ilave yapıyorum. Bir tanesini, iki yumurtanın bir tanesini alıyorum. Bir tane sarısını aldım. Üzerine sürmek için güzel çırpıyorum. Elenmiş unumu ilave yapıyorum. Yavaş yavaş un ilave yapıyorum. Ele yapışmayacak şekilde yoğuruyorum. Bir hamur elde ediyorum. Hamurumu ele yapışmayacak şekilde hamur elde yaptım, yoğurdum. Hamurumu on dakika yoğurdum. Ne kadar yoğurursanız o kadar poğaçalarınız kabarır. Poğaça hamurunu çok güzel yoğurmak gerekiyor arkadaşlar. Tezgahta da yoğurabilirsiniz. Yoğurdum hamurumu, streçledim. Şimdi bunu üstünü kapatıyorum. Bir saat bekletiyorum mayalanmasını. Temiz bir bezle örtüyorum. Ilık bir ortamda bir saat mayalanmasını bekliyorum. Hamurum mayalandı. Hamurumun üstünü açıyorum. Şimdi havasını alıyorum. İlk havasını alıyorum.
Bütün hamurlarımı bu şekilde böyle yapıyorum. Bezelerimi tepsiye sıralıyorum. Bütün bezelerimi eşit şekilde parçalara böldüm. Şimdi buraya peynirle maydanoz rendeledim, doğradım. Peynirlerimi rendeledim. Onları içine harç yapıyorum. Masamı yağladım. Hamurumu bu şekilde tabak büyüklüğünde elimle büyütüyorum. Merdaneyle de büyütebiliriz. Oklavayla da ben elimle büyütüyorum. Bıçakla veya aparat yardımıyla böyle kesiyorum. Peynirimi koydum. Böyle doluyorum. Tepsime sıralıyorum. Bol iç harçlı poğaça yapıyorum. Poğaçalarımın şeklini verdim. on beş yirmi dakika maya, tepsi mayalanması için bekliyorum. Üstünü kapatıyorum. Tepsi mayası için bekliyorum. <clears throat> Hamurlarım tepsi mayasını aldı. on beş yirmi dakika beklettim. Şimdi bir tane yumurta ayırmıştım. Onu çırpıp üzerine sürüyorum. Üzerine susam, çörek otu serpiştiriyorum. Susamı serptim. Çörek otunu serpmedim. Şimdi yüz elli derecede önceden ısıtılmış fırınıma gönderiyorum. Poğaçalarım pişti. Fırından çıkarttım. Yumuşacık yoğurtlu poğaça yaptım. Yoğurtlu sütlü poğaça yaptım arkadaşlar. Pamuk gibi dokusuna bakar mısınız? Hepsi yumuşacık. Afiyet olsun deneyeceklere. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Teşekkür ederim.